Bilime dair her şey. Science.
Gelecekten bir görüntü gibi duruyor. Makineyle üretilmiş insan derisi. Stuttgart'ta bulunan Fraunhofer Enstitüsü'nde bu kare gerçeğe dönüşüyor. Burada araştırmacılar 3 boyutlu deri üretebiliyorlar. İnsan derisinden hücreler alınıyor, daha sonra yalıtılıyor ve hücre kültürü teknikleri yardımıyla yeni bir doku yaratılana kadar çoğaltılıyor. Bu yapay deriyi üretmek için robotlar kullanılıyor. Esasında üretim sadece temiz ve steril bir çevrede gerçekleşiyor. Herhangi bir yabancı madde süreci bozabilir. İnsan dokusunun bir sanayi ürünü haline geldiği bu süreç yeni bir çağın da kapısını aralıyor.
Das Besondere an unserer Technik ist, dass wir tatsächlich dreidimensional aufbauen.
Teknolojimizde özel olan nokta şu: 3 boyutlu deri üretiyoruz.
Es gibt heute auch schon Hauttestsysteme, die für diese Anwendung eingesetzt werden, aber die haben nur eine Schicht.
Bu uygulama için deri deneme sistemleri var ancak sadece bir tabaka için uygulanabiliyor.
Und durch diese komplexe Technologie und auch diese Entwicklung im Bereich der Trägermaterialien, die wir machen, sind wir in der Lage, wirklich mehrere Schichten der Haut aufzubauen und mehrere Zelltypen miteinander in einem Ansatz kultivieren zu können.
Bu karmaşık teknoloji ve destek malzemelerinin geliştirilmesi sayesinde tek bir işlemle pek çok katmanlı deri üretebilecek ve daha fazla sayıda hücre tipi elde edecek noktadayız. 3 boyutlu deri oluşumu sürecinin grafik sunumu bu şekilde. Bu gelecekte karmaşık organların yeniden yapımını da sağlayabilir. O zamana kadar daha fazla araştırma ve geliştirme çabası sarf etmek gerekecek. Şu anda bu fabrika ayda 500 kuruş boyutunda doku üretebilecek seviyede. Yeni yapay deri deneyleri hayvanlar üzerinde uygulanıyor. Bugün bilim adamlarının hayalleri sadece bilimsel amaçlı olarak sınırlanmış durumda. Zira Avrupa Birliği yasaları sentetik derinin klinik uygulamalarda kullanılmasına olanak sağlamıyor.